Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle en kolay ve en lezzetli kuzu incik tarifini paylaşacağım. İki kişi için iki adet kuzu incik normal düdüklü tencerede içerisine biraz su ilave edip bir saat on dakika kadar haşladım. bir saatin sonunda etlerimiz bu şekilde. Bu şekilde lime lime ayrılıyor etler. Çok güzel pişmişler. Diğer taraftan patates püremizi yapalım. Kaç kişiyseniz o kadar patates kullanın. Patatesin kabuklarını soyup içerisine biraz su, tereyağı, tuz, karabiber ilavesi yapıp pişirdim. Kapağı kapalı bir şekilde en küçük ocakta altı kısık bir şekilde yirmi dakika kadar pişirdim. Daha sonra blenderdan çektikten sonra patatesleri içerisine biraz daha tereyağı, tuz ilave yaptım. Sonrasından sıcak süt ilave edip kıvam alıncaya kadar karıştırdım. Kıvamı bu şekilde oluncaya kadar içerisine süt ilavesi yaptım. Sizin kaç adet patates kullandığınıza da bağlı. Kıvam bu şekilde olacak arkadaşlar. Diğer taraftan mantar, fırında mantar yaptım. Mantarlarımı yıkadım. Üzerine tereyağı ve kaşar ilavesi yapıp çok az tuzla beraber önceden ısıtmış olduğum fırında yüz yetmiş beş derecede on on beş dakika kadar pişirdim. Şimdi tavama tereyağımı aldım. O eriyor şu an. Ve kuzu inciklerin kemiklerinden ayırıp etleri de tavama alıyorum. Etler o kadar güzel pişmişler ki kendiliğinden ayrılıyor zaten. Etin suyuyla çorba yapacağım. Üzerine sadece tuz ve kekik ilavesi yapmanız yeterli olur. Başka hiçbir şeye gerek yok. Biraz tereyağında etleri kavuruyoruz. Patates püresinin üzerine etlerimizi alıp servis yapıyoruz. Son olarak da üzerine tekrardan tereyağı gezdirdim ben. Tereyağını yakmıştım cezvede. Onu biraz daha gezdirdim üzerine. Afiyet olsun arkadaşlar. Umarım soframı ve yemeğimi beğenmişsinizdir. Bu şekilde hem pratik hem çok lezzetli oluyor. Yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Teşekkür